Sağlıklı beslenmek, temizlik alışkanlığı ve bedenimize iyi bakmanın yollarını şimdi birlikte öğreneceğiz. Temiz ve sağlıklı bir yaşam sürebilmemiz için kişisel bakımımıza özen göstermemiz gerekir. Kişisel bakımlarımızı yaparken bazı araç ve gereçleri kullanırız. Sabun, deterjan, şampuan, peçete gibi ürünleri kullanırken tasarruflu olmaya özen göstermeliyiz. Böylece hem doğal çevrenin korunmasına hem de aile bütçemize katkıda bulunmuş oluruz. Tüketici haklarını bilen, alışveriş yaparken temel ihtiyaçlarına öncelik veren kişiye bilinçli tüketici denir. Bilinçli tüketici, taze, temiz ve doğal ürünler satın alır. Ürünlerin son tüketim tarihini, içeriğini, ambalajını kontrol eder. Ürünlerin koku, şekil ve rengine bakarak güvenilirliğini kontrol eder. Ürünün değişim ya da iade ihtimaline karşı alışveriş fişini saklar. Meyve ve sebzeler yetişmek için farklı koşullara ihtiyaç duyar. Her besin, her mevsimde yetişmez. Mevsimlerdeki farklılıklar beslenmemizi de etkiler. Mevsiminde yetişmeyen meyve ve sebzeler seralarda doğal olmayan yöntemlerle yetiştirilir. Bu ürünler hem daha pahalıdır hem sağlıklı değildir. Sağlıklı şekilde büyümemiz için mutlaka sebze ve meyveyi yeterli derecede tüketmeliyiz. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri yeterli miktarlarda ve doğru zamanlarda almaya dengeli beslenme denir. Dengeli beslenmek vücudumuzu dinç tutar ve sağlığımızı korur. Öğün atlamamalı, her türlü besinden yeterli miktarlarda tüketmeliyiz. Kendi sağlığımızın yanında toplum sağlığı da çok önemlidir. Bunun için ortak kullandığımız alanları temiz tutmaya özen göstermeliyiz. Sağlığımıza zarar verecek ortamlardan korunmak için yaptığımız uygulamalara ve alınan temizlik önlemlerine hijyen denir. Okulumuzda, evimizde, toplu taşıma araçlarında, tuvaletlerde, parklarda hijyene dikkat etmeliyiz. Aksi halde mikroplar vücudumuza girerek hastalıklara neden olur. Daha fazla ders içeriği için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.